Ne oynasam acaba? Aa, buldum ben ne oynayacağımı. Aa. Let's go. De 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 de. Şimdi uçma zamanı. Şimdi çıldıracağım. Şimdi çıldırma vakti. Neyse, bunu arkadaşımdan çalmış gibi olmasın. Bu çalmak değil, tamam. Onun dediklerini söylemeyeceğim, o yüzden çalmayacağım. Şimdi sona ulaşmak çok istiyorum. Hadi bunu yapacağım. Neyse. Olmayacak. Mega Noob esimi ne pis. Anlamadım ki ne oynasam. Oha. Yani bu miau. Miau miau miau. Slapet ne? Bu ne? Çakma bu. Bilmiyorum, biliyorum. Tabii ki de Build-A-Boat. Ya Build-A-Boat da değil. Aa, 1 2 3 Blast Off Simulator. Bu oyunu biliyorum. Komik, güzel bir oyun. Oyunda proyum bayağı. Ama başka bir evrende proyum. Bu evrende pek iyi değilim. Bu evren kötü çünkü bu. Ama burada sesle bir takçık atacağım. Yani hadi bakalım. Sol hayırlısı. Evet, what? Tamam, let's go. No. Oyunda proyum. Oo, gemi yapak. Ev, ev, manyak bir gemi mi? Çılgın bir gemi yaptım. O ne oldu ya? Get out. Rocket, my rocket.
Get off my rocket. Yanlış yazdıysam yorumlara yazın he. Bak sonra azar yiyor. Gıcık oluyorum. Millet anlamıyor beni. Ne yapıyor lan bu? Neyse. Ben şey yapacağım. Burayı kapatacağım. Kimse girmesin istiyorum alanıma. Lan öf. Kendim olsun istiyorum. Aa, kendim var. Yeah. Şimdi birazcık yakıt doldurma vakti. Doldur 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 doldur. Ya da oyundan çıkacağım, yeter. Bütün oyunları bir videoya topladım. İnşallah Robux satarsınız oğlum. O kadar oyununuzun reklamınızı yaptık. Emin ne oynasam acaba? Boxing Youth mu oynasam? Yok, Muscle Legends. Muscle Legends'da hiç sesim çıkmamış. Adam pataklayacak. Şimdi pataklama zamanı geldi. Neden mi? Çünkü millet eskiden hobiye beni dövüyorlardı. Şimdi ben onları döveceğim. Halime bakın. Kim beni dövmek ister? He? Sen dövmek ister misin? Tipi sevdiğim. Bak bana. Bana. Ne sen kime vuruyorsun lan? Uçururum oğlum seni. Kimse bana dövemez. Bom. Ne? F. Hadi ya. Ot. Neyse. Trade'i kapatalım. Boyumuzu da büyütmeyeceğim. First game. Bu ne lan? Oğlum harita kadınım lan. 5 yapacağım boyumu. Yani önüme geleni haklarım. Döverim yani. Ay şimdi burada kaçmaya çalışıyorum. Ben çalışacağım lan. Neyse ben oyunun en güçlülerinin olan şimdi bakalım kim arkadaş? Dövdüğüm adam dövemez. Boom. Kimse benim yerime yenemez. Bunu herkes bilir. Ona göre. O en çok kas veren yer. Oyunun en önemli şey diyabeti değil, kas değil. Ama kas da önemli çünkü diyabetin fazla olsa bile o kişiyi dövemeyeceksin. O seni döve döve öldürüyor yine. 30 rebirth'im var. Daha da rebirth atmayacağım. Neyse ben niye bebek gibi konuşuyorum? Eyvah. Aa, günlük bonusumu alayım.
Günlük bonus inşallah şey gelir. Oo, touch var. Ya ultra şey de şey keşke. Ultra şey yani ultra sallama diyor. Ama bence birazcık saçma malca bir okumuş. Çünkü çok saçma yani, değil mi? Aa, enerji şey geldi. Yani bu enerji mi verecek bana? Anlamadım ki. Neyse. Ne sorun değil. Oyunun sesi niye az geliyorsa bana kızın, sinirlenmeyin yoksa ben size sinirlenirim. Bak kanaldan engellerim he. Geç öyle bir şey nasıl yapayım? <laughs> Kanaldan niye engelliyorum? O zaman daha da fazla like, daha az like alırım. Ha. Şimdi hepsini birden içme vakti. Bir. Ya benim böyle manyak oyuncular var. Onlardan biri de benim. Yes. Tabii ki de gelirim lan kavgaya. Ama kimse yok. Oo geldi. Oo geldi. Abi bari birazcık güçlü olsaydınız la. Oğlum bu ne lan? Bunlar niye bu kadar küçük? Bunun yanı şöyle yapınca havaya bakıyor ya, çok saçma. Şöyle bakıyorken bizim karakter kamerasına yanında geliyor. Oğlum yandı lan bu adam. Oha. Ne oluyor? Sizi döverim. Adam olun. Beni dövmeye mi geldin? Nasıl döveceksin çok merak ediyorum. Oyunun en güçlü adamı, oyunun en güçlü adamı oyundaki herkesi dövebiliyor. Oyunun en psikopat kişisi de oluyor. Bu arada ben benim ya. La ben o zaman kötü lan. Kötüyüm. Bana neden kötü olmuşum ben? Allah Allah. Kötü olunca oyunda sanki daha çok puan geliyor ya da daha az puan geliyor. Yok. İkisi de aynı şey. Ben şimdi adamın yanından geçtim. Adam oha der. Tabii Türkse ama oyunda Türk var lan. Ama belki de oyundan çıkmış da olabilir. Clear'lara bakalım. Ben yeni şeyler yazmak istiyorum. Geç clear yazın da her ne doğru ya la yanlış yazdım. Clear. Bu böyle bak, bunu arkadaşımdan çaldım. Ama bu çalmak değil aslında. Öylesine bir görüntü yapıyor. Ne bak anla şunu. Lan yanlış yazdım. Lan dediğim için pardon. La SC SC o kim lan, benimle dalga mı geçiyor? Kimse o, ben onu döveceğim. O diyeceğim ki videodayım, seni rezil ederim. <laughs> Ederim. Bak videodayım, seni rezil ederim. Yandın sen, kime bulaştığını zannediyorsun? Ne yazıyorlar şu an? Belki de yazıları arıyor ya da oyundan çıktı, videoda olduğunu öğrendi. Öğrenince herhalde abi api bana Robux at, api bana Robux at derse var da çok feci bir küfür yiyecek. Ama videoda istersek sizin yanar batarız. Birazcık alan pataklama vakti geldi. Hadi birazcık buradan kim geliyorsa çalışsın. Ben birazcık adam pataklayacağım. Oğlum ölünce niye adam? Oğlum adamın kolu kırıldı. Bu oyun bu arada eski bir oyun. Ne oluyor? Lan önüme geleni döverim he. Kim vuruyor lan bana? Sen kime vurduğunu sanıyorsun lan? Görürsün he ben. Oğlum adam ol oğlum. Ya adam ol kardeşim, iki yaparım boyumu, döverim seni de. Beni dövemiyorsun ki sen. Al dayağı yersin böyle. Bir daha da kendinden güçlü kişilere sataşmazsın inşallah. Hayırlısı. Abi sen beni dövebilir misin? Ne? Dövemez herhalde, dövecek ama kaçtığım için. Let's go. Oy. Ama bu oyunda güçlü olarak millete hava atmıyorum. Çünkü hava atmak güzel bir şeydi. Ve reportlarsa ban yerim. Hiç o kadar Roblox, o kadar insanları söverim ki. Gerçi aslında Roblox yardım denen sitede Roblox yardım denen siteye giderim. Roblox'tan derim ki ben özür dilerim, milletle bir daha dalga geçmeyeceğim. Lütfen benim banımı açarsınız. Tamam derlerse açarım ben. Ha, başladı, bunları döverim ki ben. Kaçtığını zannediyor ama. Ne oluyor abi? Ya ne, kimi öldürdün sen? Aa, beni dövmeye çalışan malak var. Ne sen gel buraya, sen kimi adamı döveceğim derken kendimi sıkıştırdım. Ne oluyor? Adama ters takla attırarak bir yerini kırdırttım. Hiç vay. Ver.
Sana koşuyormuş. Abisi.
Anne şu an videodayım.